Biz de size kara sevdalıyız. Batman. Biz Batman'ı birileri gibi menfaat için, istismar için değil, Allah için seviyoruz. Biz sizi Yaradan'ın hakkı için seviyoruz. Başkaları Batman'ın yollarını sadece seçimden seçime hatırlarken biz her fırsatta Batman'ın misafiri olduk. Toplu açılış törenleriyle yapımı tamamlanan eserlerimizin sevincini paylaştık. Partimizin kongreleri vesilesiyle dava arkadaşlarımızla dayanışmamızı güçlendirdik. Ve Batman'a olan bu sevdamızı, bu aşkımızı ülkenin gündemi ne olursa olsun hep Batman'ın meselelerini, Batmanlı kardeşlerimizin sıkıntılarını takip ettik, ilgilendik, çözüm yollarını aradık. Maşallah. Bugün de Batman'a sadece seçim mitingimizi yapmaya gelmedik. Bugün aynı zamanda sizlerle bir vicdan muhasebesi yapalım. Batman'la dertleşelim. Şöyle bir hafızamızı tazeleyelim istedim. Batmanlı kardeşlerimizle ahdimizi, kavlimizi yenileyelim dedik. Çünkü biz Batmanlı'yla hem yol arkadaşıyız, hem kader ortağıyız, hem de kalu beladan beri kardeşiz. Batman'a ne zaman geldim biliyor musunuz? Daha yirmi beş yaşında bir gençken o zamanki partimin gençlik kolları başkanı olarak geldim. Ve o gelişimde de kadınların meydanda nasıl heyecan dolu olduğunu gördüm. Batman'ın kadınları evvelallah birilerini sandığa gömer. Gömer mi? Öyleyse durmak yok. Aynen. Bizler Selahaddin Eyyubi'nin, Alparslan'ın, Fatih'in, Yavuz'un, Kanuni'nin torunlarıyız. Hiçbir hesap bu hakikati değiştiremez. Hiç kimse bizim aramıza giremez, aramızı açamaz. Kimse bizim gönüllerimizin arasına duvarlar öremez. Ne gece yarısı Kürt Alevi videosu yayınlayan fitne tüccarları, Ne sokaklarımızı karıştırmaya çalışan kirli ellerin oyunları, ne milli iradeye parmak sallayan batılı dergilerin kapakları, ne Kandil'deki terör baronlarının alçak tehditleri, ne de azgın azınlığın giderek artan obranlıkları. Evet, bunların hiçbiri bizi yıldıramaz, korkutamaz, sindiremez. Ebedi ve ezeli kardeşliğimizi asla ve asla bozamaz.
Hele, hele genç bunu açar mısın?
Kürt'le Zaza'yı, Arap'la Türk'ü, Alevi ile Sünni'yi kimse bölemez, ayıramaz, birbirine düşüremez.
He?
Biz işte bunun için tam yirmi bir yıldır ne diyoruz? Bir olacağız. Bir olacağız. Bir olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Kardeşlerim, biz bu topraklarda bin yıldır iç içe, omuz omuza yaşadık. Gerektiğinde ezanımızı, bayrağımızı, istiklal ve istikbalimizi korumak için yan yana mücadele ettik. Çanakkale şehitliklerinde koyun koyuna yatanlar bizim atalarımızdır. Milli mücadelede bu toprakları işgalcilere dar edenler bizim ecdadımız. Cumhuriyeti bir umut olarak kuranlar, yeşertenler bizim dedelerimiz. Tek parti C H P'si döneminde gadre uğrayanlar, zulmedilenler, hakları ve hukukları yok sayılanlar da yine bizim büyüklerimiz. Aynı şekilde merhum Menderes de ilk defa kendini insan yerine konmuş hissedenlerdi. Rahmetli Özal'la yeniden umutlananlar, ümitlerini diriltenler, merhum Erbakan hocamızla yol yürüyenler de bizleriz, hepimiz. Acısıyla, tatlısıyla, yanlışıyla, doğrusuyla, eksiği fazlasıyla asırlara sari bu hikayeyi biz sizinle beraber yazdık. Bu vatanı beraber özgürleştirdik. on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide bu ülkeyi tek parti faşizminden beraber kurtardık. yirmi yedi Mayıs'ta, on iki Eylül'de, yirmi sekiz Şubat'ta beraber acı çektik, mağdur olduk. üç Kasım iki bin ikide Anadolu ihtilalini beraber gerçekleştirdik. Bölücü terör örgütünün açtığı çukurlara sizlerle beraber gömdük.
on beş Temmuz'da FETÖ'cü hainlerin saldırılarını beraber püskürttük. Birilerinin tankların arasından sıvışıp gittiği o karanlık gecede ölüm kusan silahlara göğsümüzü beraber siper ettik. Milli iradenin teminatı olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini ülkemize beraber kazandırdık. Şimdi isterseniz son yirmi bir yılda neler yaptığımızı şöyle bir hatırlayalım. Şurada. yirmi yıla sığdırdık.
Yerli otomobilimiz T O G, kendi İHA'larımızı, SİHA'larımızı, Akıncı'yı, milli tankımızı, milli helikopterimizi, milli silahlarımızı, milli denizaltılarımızı, milli muharip uçağımızı, eğitim ve destek uçağı Hürjet'i, insansız savaş uçağı Kızılırmak'ı, yerli hava savunma sistemlerini, ilk istihbarat gemisi T C G Ufuk'u, dünyanın ilk SİHA gemisi T C G Anadolu'yu, yerli ve milli ilk gözlem uydumuz İ N T'yi, organize sanayi bölgeleri, ilk suyun İHA gösterisini, sondaj gemileri, Karadeniz'de doğalgaz tüneli, doğalgazı bedava, Akkuyu nükleer santralini, Türk akımı, mavi akımı, TANAP'ı, Bakü Tbilisi Ceyhan boru hattını, bor karbür üretim tesisini, iki buçuk milyon konutun dönüşümünü, en büyük sosyal konut hamlesini, deprem bölgesinde yeni konutlar, üç yüz altmış dokuz millet bahçesi, beş buçuk milyar fidan dikimi, ilk tohum gen bankasını, ilk milli botanik bahçesini, Yusufeli Barajı'nı, geri dönüşüm tesisleri, tersaneler, limanlar, Marmaray, Avrasya Tüneli, hızlı tren ağı, havaalanları, metrolar, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü, Osman Gazi Köprüsü'nü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü, Nisibi Köprüsü'nü, Kuzey Marmara Otoyolu'nu, tüneller, modern bölünmüş yollar, dünyanın üçüncü deniz dolgulu havalimanı, milli elektrikli tren seti üretimini, dev şehir hastaneleri, yerli aşı Turkovac'ı, yerli tıp cihazları, seksen bir ile ücretsiz kanser tarama merkezleri, zorunlu eğitim on iki yıl, ders kitaplarının ücretsiz, öğrencilere ücretsiz süt dağıtımı, öğrencilere tablet dağıtımı, okullara bilgisayar yardımı, okullara akıllı tahta dağıtımı, robotik ve kodlama atılımı, üniversiteler, stadyumlar, olimpik yüzme havuzları, modern adliye sarayları, İstanbul Finans Merkezi'ni, üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesini, E Y T düzenlemesini, kamudaki sözleşmeli personele kadro, asgari ücrete tarihi zam, memur maaşlarına artış, en düşük emekli aylığını yedi bin beş yüz lira, bayram ikramiyesini iki bin lira, elektrikte indirim, K D V'de indirim, gıda yardımı, yakacak yardımı, eğitim yardımı, barınma yardımı, fatura yardımı, en düşük engelli aylığını bin beş yüz doksan dört lira, evde bakım aylığını dört bin üç yüz otuz altı lira, yaşlı aylığını bin dokuz yüz doksan yedi lira, en düşük dul ve yetim aylığını dört bin yüz yirmi beş lira, evde sağlık hizmetlerini, yerli uzay hamlesini, Kutuplarda Araştırma Merkezi, Ayasofya'yı tekrar cami, Atatürk Kültür Merkezi'ni, Ankara C S O binasını, Ankara Resim Heykel Müzesi'ni, İstanbul Resim Heykel Müzesi'ni, Beyoğlu Atlas Sineması'nı, Beyoğlu Kültür Yolu'nu, yeni tiyatro sahneleri, binlerce tarihi yapının restorasyonunu, tarihi camilerin restorasyonunu, tarihi sinagogların restorasyonunu, tarihi kiliselerin restorasyonunu, Galata Kulesi'nin restorasyonunu, Rami Kütüphanesi'ni, Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'ni, Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nı, Türkiye'yi Diplomasi Merkezi, İstanbul Tahıl Antlaşması'nı, K K T C ve Libya ile M E B anlaşmalarını yaptık.
Hastane sayısını, M R cihazı sayısını, tomografi cihazı sayısını, diyaliz cihazı sayısını, hasta yatak sayısını, hekim sayısını, toplam sağlık çalışanı sayısını, hasta başına düşen hekim sayısını, eğitim ve sağlık harcamalarını, okuma yazma oranını, okullaşma oranını, öğrenci burslarını, öğretmen sayısını, kız çocuklarının okullaşma oranını, üniversite sayısını, yüksek öğretim yurt kapasitesini, yüksek öğretimde beslenme yardımını, spor tesisi sayısını, lisanslı sporcu sayısını, spor kulübü sayısını, yeşil alan miktarını, orman miktarını, milli park sayısını, su arıtma tesisi olan belediye oranını, ülke ekonomisini üç kat, ihracatı sekiz kat, Merkez Bankası döviz rezervlerini beş kat, asgari ücreti on beş kat, açılan iş yeri sayısını, turist sayısını, içme suyuna ulaşan insan sayısını, tarımsal üretimi, çiftçiye destekleri, halka sosyal destekleri, şehit ve gazilere desteği, engelli memur sayısını, elektrikte kurulu gücü üç kat, doğalgazlı il sayısını, yenilenebilir enerjinin payını, savunma sanayi proje sayısını, savunma projelerinin bütçesini, savunma ve havacılık ihracatını artırdık. Hava kirliliğini, karbon salınımını, çöp sorununu, trafik kazalarını, kamu borcunu, enerjide dışa bağımlılığı, savunma sanayinde dışa bağımlılığı, ekonomide dışa bağımlılığı, işsizliği, yargılama sürelerini, suç oranlarını azalttık. Katsayı zulmünü, başörtüsü yasaklarını, üniversite harçlarını, tarihi eser kaçakçılığını, I M F borcunu, enerji kesintilerini, adaletsizliği, kimsesizliği, istikrarsızlığı bitirdik. P K K, P Y D ile, FETÖ ile, D A H'la, vesayet odaklarıyla, çetelerle, uyuşturucuyla, sapkın akımlarla mücadele ettik.
Saymakla bitiremeyeceğimiz nice eserlerimizle ülkemizin her karışına mührümüzü vurduk. Evet, gördüğünüz gibi özetin özeti olarak burada anlatılanları birlikte başardık. Türkiye'yi son yirmi bir yılda başarıdan başarıya, zaferden zafere beraber koşturduk. Ülkemize tarihinin en büyük demokrasi ve kalkınma hamlelerini beraber yaşattık. İnşallah Türkiye yüzyılının harcını da yine el birliğiyle pazar günü beraber karacağız. Evlatlarımıza üzerinde özgürce yaşayabilecekleri yarının büyük ve güçlü Türkiye'sini beraber emanet edeceğiz. Terör belasından kurtardığımız ülkemizde huzur ve güven atmosferini yine beraber güçlendireceğiz. Bunun için on dört Mayıs çok önemli. on dört Mayıs'ta sadece adaylar, sadece tercih edenlerden yana yapacağız ya da elinde Kürt kardeşlerimizin kanı olan geçmişi Kürt düşmanlığıyla dolu C H P zihniyetinden yana kullanacağız.
Kardeşlerim, Cumhur İttifakı iktidar olduğu sürece çıkartamazlar. on dört Mayıs'ta ya AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın kardeşlik siyasetini, birlik ve dirlik siyasetini tercih edeceğiz ya da kendi aralarında bile anlaşamayan yedili koalisyonun kavga siyasetine oyumuzu vereceğiz. Pazar günü ya kendi kaynaklarıyla büyüyen tam bağımsız bir Türkiye diyeceğiz ya da Londra tefecilerinden emir alan aciz bir Türkiye'de yaşayacağız. Ne diyor? Londra tefeci üç yüz milyar dolar alacakmış. Akşam yalan, sabah yalan. Batman'ın tercihinin şahsımızdan ve Türkiye yüzyılından yana olacağına ben yürekten inanıyorum. Benim Batmanlı farkı çok iyi bilir. Batman ömrü üç beş ay süren koalisyonların bu ülkeye neler kaybettirdiğini, Batmanlı'ya nasıl ağır faturalar ödediğini çok iyi bilir. Batman tüm
Hastalar burada ihtiyaçlarını gideriyor. Tuvaleti de var.
Bu traktör köylüye, C H P'den diye.
Aldınız mı traktörleri?
Kılıçdaroğlu bugün H D P ile buluştu.
Kılıçdaroğlu tarihsel fırsattır. Kapalı kapılar ardında söylenenlerin kamuoyunda bunların deklare edilmesi gerekir.
H D P on bir maddeli talep belgesi yayınladı.
Öcalan üzerindeki tecritin kaldırılmasını istiyor.
Bir Kürdistan gerçeği olacak mı?
Engelli
Selahattin Demirtaş'ın istiyorsanız bize katılacaksınız.
Ekrem Dilek İmamoğlu çifti Van mitinginde C H P ve H D P bayraklarıyla dolu alanı selamladı. Dilek İmamoğlu zafer işareti yaptı. Kalabalık da İmamoğlu çiftine Zero'ya özgürlük sloganıyla yanıt verdi.
Suriye'de elde edilen statü Türkiye'de de elde edilecektir.
Yerel yönetim şartları var. Bunların olduğu gibi kabul edilmesi istiyor.
Ya onlara Gevezerki şartını mutlaka getireceğiz.
H D P'nin başarısı Sayın Öcalan'ın çok önemsediği bir projedir.
Ama Burada söylememesi gerekiyor. Bu gösteriyi de göstermemesi gerekiyor. Biz de istemiyoruz. Biz de istemiyoruz da burada isteyenler çok.
Evet. Bay Bay Kemal getirse getirse sadece Kandil'e ve Pensilvanya'ya bahar getirir. Suriye ve Irak'ın kuzeyindeki terör yuvalarına bahar getirir. Kılıçdaroğlu ancak hapisten çıkma hayali kuran bebek katillerine, gezi olaylarının organizatörlerine, altı sekiz Ekim olaylarının faillerine bahar getirir. Bay Bay Kemal sadece on beş Temmuz gecesi milletimizin tepesine bomba yağdıran FETÖ'cü hainlere bahar getirir. Bay Bay Kemal'in getirdiği yalancı bahar bu millet için kara kış demektir. Allah'ın izniyle milletimizin böyle bir tuzağa düşmeyeceğine ben inanıyorum. Şimdi buradan soruyorum. Batman, duyuyor musun? on dört Mayıs'ta durmak yok, yola devam diyor muyuz? on dört Mayıs'ta doğru adımlarla yola devam diyor muyuz? on dört Mayıs'ta Türkiye yüzyılı için hemen şimdi diyor muyuz? Bunun için pazar gününe kadar kapı kapı dolaşıyor muyuz? İşte benim tanıdığım, bildiğim, sevdiğim Batman bu. İşte iradesine ve değerlerine sahip çıkan Batman bu. Rabbim hepinizden razı olsun. Kardeşlerim, ne diyor o güzel Batman türküsünde? Okuyayım mı? Ama sizle beraber. Bir ceket isterem kolu dar olan. Biliyor musun? Bir çubuğu yeşil, biri al olan. Kadir Mevlam senden bir yar isterim.